Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki renkle örgüye başlama tekniğini anlatacağım. Öncelikle iki renkli iki tane ipimi aldım. Şu şekilde önce bir halka yapıyorum şu şekilde. İster bu şekilde tığla da yapabilirsiniz. Yaptım. Hemen tığımdan çıkarttım ve bir tanesini tığıma, diğerini de şişime taktım. Hiç fark etmez renk farkı. Öncelikle tığımda olan hangi renkse o ipimle başlıyorum. O rengimle başlıyorum. Turuncu ipim olduğu için hemen turuncu ipimle örgüme başlıyorum. Bu şekilde aldım. Hemen bunu tığımla şişimin arasından bu şekilde geçiriyorum. Beyaz ipimin üzerine bırakıyorum. Beyaz ipimi aldım. Hemen yine aynı şekilde bir tane çıkartıyorum. Yine aynı şekilde tığımla şişimin arasından ipimi getirip diğer ipimin üzerinden, buraya dikkat edersek bu şekilde dolanmış olacak. Üzerinde diğer ipimizi alttan alacağız. Hemen yine alıyorum. Tekrar şişimle tığımın alt arasından geçirip diğer ipimin üzerine diğer ipimi bu şekilde alıyorum. Tekrar hemen tığımla şişimin arasından geçirdim. Diğer ipimin üzerine ve diğer ipimi aldım. İstediğimiz kadar ilmek sayımızı takabilirsiniz. Bu şekilde yine bakın, gördüğünüz üzere ipimizi fazla sıkmazsak bu kısımda görünümümüz daha net ve daha düzgün oluyor. Hemen tekrar şu şekilde ipimi alttan alıyorum. Hemen yine aynı şekilde tekrar tığımdan şişimin arasından geçiriyorum. Diğer ipimi alttan bu şekilde. Bakın Geçirdim. Tekrardan diğer ipimi aldım. Yavaş yavaş yapıyorum ki daha iyi anlatabilmek için hızlı şu şekilde ikisinin arasından geçirdim ve diğer beyaz ipimi alttan, renkli ipim üzerinde. Buna dikkat edersek daha iyi olur. Çünkü ikisi birbirine bu şekilde dolanması gerekiyor. Dolanmazsa güzel olmaz örgümüz. Tekrar aradan geçirip hemen ipim birbirine geçti. Hemen alttan beyaz ipimi alıp üzerine diğer ipimi bu şekilde tekrar aradan geçirip ve tekrar diğer ipimi. İstediğiniz kadar ilmek sayınızı bu şekilde takabilirsiniz. Geçirip alttan gördüğünüz gibi bakın. Buraya dikkat edersek, bir de alt kısmı dolandırırsak tığla şişimizin arasından diğer ipimizin üzerinden. Benim için bu kadar yeterli. Sizlerle paylaşacağım. Ve hemen ipimi tekrar aldım. Hemen geri tığımı şişime taktım ve tığımı bırakıyorum. Hemen ben bunu sizlerle tek renk yapacağım. İsterseniz iki renk yaparsınız, isterseniz tek ve ben bu şekilde ilmeklerimi takıp tek tek üzerine haroşa öreceğim. Bu şekilde. Siz hangi yönden almak isterseniz alabilirsiniz. Ben hepsini bu şekilde haroşa yapacağım. Tek tek gördüğünüz üzere bu şekilde alıyorum. Bakın.
Evet, son ilmeğimi de ördüm. Hemen örgümün diğer tarafına. Ben bunun üzerine haroşa yapmak istiyorum. İsterseniz düz gidebilirsiniz. İsterseniz normal bir ön bir arka şeklinde normal lastik uygulayabilirsiniz. İsterseniz direkt üzerine modelinizi uygulayabilirsiniz. Ben bunun üzerine haroşa yapacağım. Birkaç sıra haroşamı yapıp hemen geliyorum. Ve gördüğünüz gibi ben üzerine biraz haroşamı yaptım. Bakın alt kısımda farklı bir görünüm oluşuyor. Ve daha önce ben bir de bu şekilde bir düz bir ters üzerine yaptıktan sonra lastik uyguladım. Ve tekrardan bir de bu şekilde gördüğünüz üzere alt kısmını örerken bakın bunu biraz gevşek yaptım. Bunu ekranda sizlerle yaparken biraz sıkı yaptım. Biraz gevşek yaparsanız daha hoş olur. Gördüğünüz üzere bakın. Bunu bu şekilde iki renkle yaptım. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz yaptıktan sonra üzerine bu şekilde bir ters bir düz lastik uygulayabilirsiniz. İsterseniz de haroşa, isterseniz de direktmen modeli uygulayabilirsiniz. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi esnemiyor. Esneklik payı yok yani. Uç kısımlarda, kol kenarlarında, lastiklerde, berelerin kenarında güzel bir lastik uygulaması. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.